Oo, hepinize bakın, bugün Lego tahmin edeceğiz arkadaşlar. Oyunumuza başlayalım. Lego Quiz Roblox. Evet, mükemmel bir bakla hiçbir şey gözükmüyor. Evet, bakın burada matematik var ama biz logo tahmin edeceğiz. Roblox logosu bu arkadaşlar yani. Burada neden karakterim erkek? Benim tablet, benim her şey ama benim hesap değil arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Apple bu aga. McDonald's ya bunu diyen TikTok'um yok. TikTok'tan nefret ediyorum ama böyle bir şey olduğunu tahmin ediyoruz. Barbie, Barbie, Barbie. Video çekiyorum. Amazon, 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 Amazon. Netflix aga böyledir yani, bu çok kötü gözüküyor çünkü. Disney bu. Nutella, Nutella, Nutella. Bunu biliyor musunuz? Şeyi var. Bu ne? Immeşaz. Bende hiç böyle bir şey olmadığı için salladım. Doğru. Allah'ın dediği olur, bu çıktı. Oh. Ya. Ya. Ya ben yatıp video çekiyorum abi, bilmiyorum. Puma, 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 Puma. Ya ben Adidas'cıyım. Puma ne alaka? Ama Neymar Puma. Ya nasıl tahmin ettim ama, mükemmelim ya. İlk defa duyuyorum, bunu bilen var mı? Fula fula. Bu gibi ya, bu daha güzel. Pepsi bir mesaj olarak bunu bilmek istemiyorum o yüzden. 2 2 bu daha mantıklı duruyor ya. Aynen. Ya bu şu geçti şimdi, ben buna bakmıyorum. Tahmin ediyor gibi. Ya ama ya ben geçti sandım. Buymuş o zaman. Bu değildir yani. Burger King daha... Dur, ne oluyor? Uhu, Coca Cola Cola bence bu ya. Ya. <laughs> Lan oyun dondu. Buymuş. Aa, görmüyorum. Bu mu bu mu? Bence bu. <laughs> Yeminle bakmayacağım. Ha. Bence bu. BVM sevmiyorum ama Mercedes. Ya. Mercedes'ciyim. BVM ile alakam yok. Ben Mercedes seviyorum. Bence bu daha mantıklı ya. Bu ne alaka? Batman logosu mu çıkardınız? Ay, o Batman'den çalmışsınız. Mr. Beast bu diyen net NPC'dir. Bir de o çıkıyormuştu. Dijital bak bunu net böyle yapmışlardır. Bak dedim size. Nike, Nike, Adidas'cıyım ama Nike bu yani, çok belli.
O zaman bu. O Mercedes'cim. Arkadaşım da dil çıkarıp gösteriyor. Ya bir dakika. Mercedesçi olarak bu. Evet biliyorum çünkü Ferrari'yi sevmiyorum. Ferrari de güzel ama budur. Ya ben araba logolarının tek şey bilmem. Nesne nesne. Şudur ya. Aynen çok mantıklı geldi. Pizza Hut. Dilini sökerim. Arkadaşlar size demiyorum. Subayanım. Salladım ve tutmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane tablet kırılır diye çakmıyorum şu yanımdaki valla. Şu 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 şu. Şu geçsin, ben bakma. Bakıyormuş gibi olacak, hile olacak. Ölmesin de. Güzel. Bence şu yani şöyle bakabiliyorsak bu. Nasıl bildim ama? Ya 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 ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Opera para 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 para. Bilmiş tarzlarıyla gidiyorum.
Kapıyı örtün aşkım.
Tam oradan geçeceğim. Aa, aa, geçemedim. Hello Kitty ne? Ha şu, bunu biliyoruz herhalde. Hello Kitty'yi birden unutmuşum. D D D. Tamam o zaman bu. Doritos pembe ya. <laughs> Aga pembe diyen de NPC'dir. Zara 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 Zari Zari Ziri Ziri. Olimpiyat bu. <laughs> Ya arkadaşlar anırıyorlar ama benim bir suçum günahım yok ki. Pokemon, Pokemon, Pokemon. Kız, kız lan kız ya. Ya benim çocuklardan çektiğim nedir ya? Kız şuna. Pokemon sarıymış. Pokemon hiç bilmiyorum. Bu Spotify. Nintendo. Bu daha mantıklı geliyor. Bu ne ya? Rolex. Bitman abla. Bunu diyen de NPC değil yani. Allah'ın dediği olur. Bu buraya kesiyoruz tamam mı? Neyse Allah'ın dediği bu çıktı. Geçiyoruz. Pinterest. Aha yeni bir yere geldik. Aman tanrım Allah'ım bu ne? Yetersiz Robux. Yüzüme niye vuruyorsun? Cene cene karton nerk. Bu aga. Bunu bilmeyecek kadar da çocuksuz değil.
Kulağına bir şey diyeceğim.
Ya bunlar neden hep konuşuyor? Bir dakika sesi kapatıyorum.
Arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Çok önemli bir şey var. Eniştem doğum yapıyor. O yüzden videoyu kapatmam lazım. Görüşürüz. Bu da bu. Nasıl bildim ama?